Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi dört Perşembe, görüldüğü üzere saatler on dokuz otuz beş sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Katılımevim hissesi olacak. Katılımevim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi payları bugünü Borsa İstanbul'da nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Bilindiği üzere BIST yüz bugünü pozitif geçirdi. dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş puandan günlük bazda yüzde iki virgül sıfır altılık artış ile günü tamamladı. Katılımevim payları ise günü elli üç lira doksan kuruştan kapattı. Artışı yüzde iki virgül on sekiz oldu. Neredeyse BIST yüz ile paralel bir artış gösterdiğini görmekteyiz Katılımevim tahtasının. Gün içi gördüğü en düşük seviye elli iki lira otuz kuruş. Gün içi gördüğü en yüksek seviye ise elli beş lira yirmi kuruş oldu. Ki şuralarda saat on beş sularında gördüğü rakamdı gün içi gördüğü en yüksek seviye. Gün içi gördüğü en düşük rakam da saat on bir otuz sularında görmüş olduğu rakam idi. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda elli üç lira yetmiş kuruş olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da yirmi kuruş kadar üzerinde gün kapanışı yaptı. Hacmine baktığımızda yedi milyon dokuz yüz doksan dokuz yüz doksan beş bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Takribi sekiz milyon lot diyebiliriz. sekiz milyon lot olmasına beş bin lot kalmış. Bilindiği üzere halka açık konumda altmış milyon lotu var. Bu lotların sekiz milyon adedi hacme konu olmuş. Bunun da T L karşılığı dört yüz yirmi dokuz milyon iki yüz, iki yüz doksan dört bin lira olarak gerçekleşmiş. E, ortalama bir hacim rakamı demek yanlış olmaz. İstatistiki veriler bu şekilde bugün özelinde K T L E V hisselerinde. Gelelim bugün şirketten gelen önemli K A P bildirimine. Nedir o K A P bildirimi? Birevim Tasarruf Finansman A Ş'yi satın aldığına yönelik olarak daha önce çekmiştik video, anımsayanlar olacaktır. Buna yönelik olarak K A P bildirimi gelmişti Katılım Evim'den. Yine Birevim ile ilgili olarak sermaye artırımına yönelik bir K A P bildirimi geldi bugün. Şirketimiz bağlı ortaklığı olan Birevim Tasarruf Finansman A Ş'nin yüz otuz yedi milyon lira olan esas, esas sermayesi üç yüz elli milyon lira artırılarak dört yüz seksen yedi milyon liraya çıkarılmıştır. Şirket esas sözleşmesinin sermaye başlıklı altıncı maddesi kapsamında sermaye artırımı on dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde, yani bugün tescil edilmiş olup on dokuz dokuz iki bin yirmi dört tarih ve yüz on bir altmış sekiz sayılı Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde ilan edilmiştir denilmiş. Önemli bir K A P bildirimi. Şirketin bu tasarruf, e, finansman sektöründe, yani Amiyane tabirle görüyorsunuzdur etrafınızda sık sık şu evim bu evim filan diye. Bu sektörün en önemli şirketlerinden biri Katılımevim ve dahi rakiplerini bile satın alarak genişlemeye devam ettiğini görmekteyiz. Yakın geçmişte sözleşmelerine yönelik olarak da aylık bazda imzaladığı sözleşmelerine ilişkin e, önemli bildirimlerde bulunmuştu ve burada da ulaştığı rakamların son derece ciddi olduğuna yönelik olarak bir e, videoda çekmiştik. Zaten ara ara bilindiği üzere çektiğimiz e, hisselerden biri Katılımevim. Bir evimdeki ortaklık payının da görüldüğü üzere yüzde elli beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani bugünkü kapını attığı bir evimin hakim ortağı konumunda Katılımevim. Bu da bir diğer önemli gelişmeydi. Bugünün A K D'sine geçelim. Kim almış, kim satmış? Alım tarafında Bank of America'yı görüyoruz. İlk sırada iki yüz yedi bin lota yakın alım yapmış. Q N B Finans yüz elli bin lot almış. Oyak Yatırım yüz otuz altı bin lot almış. Deniz Yatırım yetmiş bin lot. A bir Kapital kırk yedi bin lot. Diğer aracı kurumlarda yüz kırk bir bin lot seviyesinde alım yapmışlar. Satıcı tarafta İş Yatırım ilk sırada yüz kırk iki bin lot ile Vakıf Yatırım yüz on bin lot satmış. Ziraat seksen beş bin lot. Garanti altmış dokuz bin lot. Yapı Kredi altmış üç bin lot. Diğer aracı kurumlarda iki yüz seksen iki bin lot seviyesinde satış yapmışlar. Görüldüğü üzere üç aşağı beş yukarı dengeli bir A K D diyebiliriz. Alım tarafı BOFA, Q N B, Oyak öncülüğünde bir miktar daha ağır basmış. Zaten bu ağır basmayla da hisse günü yüzde iki civarında artışla kapatmış. Kapanış tahtasına baktığımızda e, elli üç lira seksen beş kuruşta elli bir lot alım bekliyormuş. elli üç doksanda da iki bin iki yüz lot seviyesinde satış beklediğini görmekteyiz. Sık sık videosunu çektik. Şöyle bir geçmişe döndüğümüzde kanalımızda şimdiye kadar yirmi yedi videoda adının geçtiğini görüyoruz. En son on altı Eylül'de çekmişiz, üç gün önce Katılımevim geri alım ile alınan lotlar satıldı videosu var görüldüğü üzere. Daha önce de biraz önce belirttiğim üzere Katılım Evimin e, sözleşme tutarına yönelik olarak videomuz var. Bir ayda altı milyar lira seviyesine ulaştı. Buna rağmen Katılım Evimde baskı sürüyor videosu var. dört Eylül'de çektik. dört Eylül'den bu yana örneğin hisse ciddi seviyede primlenmiş durumda. O videoyu çektiğimizde hisse kırk dört liradaydı. Şu anda neredeyse elli dört lirada. Yani lot başına on T L gibi bir marj bırakmış kısa sürede, iki haftalık zaman diliminde. Yine daha önceki çektiğimiz hisse videolarında mesela şu videosu otuz bir Temmuz'da Katılımevim tahtacısı bütün hünerlerini sergiliyor. Katılımevim iyi bilanço sonrası borsada tarumar videosu çekmişiz görüldüğü üzere. İyi bilançoya rağmen tahtacının baskı kurmaya çalıştığını bahsetmişiz. Mesela otuz bir Temmuz'da bu videoyu biz çektiğimizde Şöyle geriye dönük bakalım. Hisse kırk üç lira civarındaymış. Oradan bir miktar daha basmışlar otuz sekize kadar ve sonrasında nasıl bir hareket yaptığını ve buraya geldiğini kısa sürede otuz sekizden elli dörde neredeyse yüzde kırk civarında bir marj açtığını görmekteyiz. Ee, genellikle bu tip videolarda maalesef çok dikkat edilmiyor. Ondan sonra hisse belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra e, giriş yapılıyor hisseye. Sonrasında bir miktar hisse diyelim yüzde üç, beş, on neyse aşağı yönlü esnediğinde de hocam ne olacak, düşüş ne kadar devam edecek gibi sorular gelebiliyor maalesef. Bunu sadece katılım evim özelinde söylemiyorum. Kanalda bin beş yüze yakın video oldu. Ancak e, düşükteyken söylenenler pek dikkat çekmiyor. Yüksekteyken gelip alıp sonra e, neden böyle oldu, niye düşüyor, ne yapalım, nereden alalım şeklinde e, serzenişler görüyoruz. Bütün videolarda söylüyorum, mutlaka parayı bölün, kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Aksi halde işte katılım evim örneğinde olduğu gibi bu hisseye yüz lirada yakalanan da var, yüz elli lirada yakalanan da var, otuz sekiz lirada, kırk lirada alan da var. O nedenle burada yatırımcıya büyük iş düşüyor. Yani alırken, al tuşuna basarken çok dikkatli olmak lazım. Parayı minimum üçe dörde beşe bölmek lazım. Kademeli alım satım borsada hayat kurtarır. En kötü senaryoda dahi maliyet düşürebilecek kenarda yedek akçeniz bulunsun. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.